Merhaba, bugün sizlerle mor karalahanadan lokanta usulü çok lezzetli bir salata hazırlıyoruz. Hem görüntüsüyle iştah açıyor hem de sofraya çok yakışıyor. Turşu tadında bu salatayı bir kez deneyince hep yapmak isteyeceksiniz. Hemen yapımına geçelim. Orta boy karalahanamızı ikiye bölüyoruz. Ben doğramak için aparat kullandım. Dilerseniz bıçakla da doğrayabilirsiniz. Bu şekilde ince ince, bakın tane tane. Karalahanamızın hepsini bu şekilde doğruyoruz. Doğradığımız karalahanamızı derin bir kaseye alıyoruz ve üzerine yavaş yavaş malzemelerimizi ekleyeceğiz. 1 adet limon suyunu, 2 yemek kaşığı kaya tuzu, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı sirke kullandım. Ama siz sirke sevmiyorsanız bunu yarım çay bardağı da kullanabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi ekledikten sonra lahanaların yumuşaması için elimizle yaklaşık 3-4 dakika boyunca ovalım. Tüm malzemeler karıştıktan sonra lahanalarımızı kavanoza dolduracağız. Kavanozlarımızın en altına bir diş sarımsak doğruyorum. Evet, karalahanalarımızı bir maşa yardımıyla kavanozlarımıza bastıra bastıra dolduruyoruz. Arda kalan suyu da üzerlerine ilave ediyoruz. Her birine gelecek şekilde. Kavanozların en üstüne birer diş sarımsak doğruyoruz.
Kavanozların en üstünü lahanaların üzerine geçecek kadar soğuk içme suyu ilave yapıyorum. Son olarak birer yemek kaşığı kavanozlarıma zeytinyağı ilave ediyorum en üstüne. Zeytinyağı tercih edelim çünkü bu turşuyu buzdolabında 2-3 ay boyunca saklayabiliriz. Bozulmaması için birer yemek kaşığı da zeytinyağı kullanıyoruz. Kavanozlarımızın ağzını sıkıca kapatalım. Böyle iki ileri bir geri, ilk önce terse doğru gidiyoruz. Sonra düz bir şekilde kapatıyoruz ki daha sıkı ve kontrollü bir şekilde kapansın. Kavanozları şöyle ters düz ediyoruz ve kapaklarımızın ne kadar sağlam olduğunu kontrol ediyoruz. Buzdolabında saklıyoruz. Bir gün sonra mor lahana turşumuz servise hazırdır. Mor lahana turşusu sadece lezzetiyle değil, vitamin ve lif açısından da zengin bir sebze. Bu tarif hem sağlıklı hem de sofraya renk katıyor. Bütün yemeklerin yanına çok yakışıyor. Bu kadar pratik ve lezzetli bir salata mutlaka denenmeli. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyette kalın. Hoşça kalın.